Özgür İlvi.
Aa, sihir bu.
<laughs> Sihir falan değil. Sadece son seyahatimizde öğrendiğim bir numara. Gel de göstereyim sana. Nefes vereceksin, çekmeyeceksin. Aa!
<laughs> Böyle mi yani?
Çok yaklaştın diyebiliriz. <laughs>
<laughs>
Ovun diyorum size, ovun, ovun.
Kaptanı duymadınız mı şaşkın balıklar? Halvar'ın köyünü yağmalamadan önce geminin pırıl pırıl olmasını istiyoruz dedi ya.
O zaman sen de eline bir fırça alsana Pax, hadi.
Ama reis ben geminin ikinci kaptanıyım. Yapacak çok daha önemli işlerim o.
Ah, çok haklısın. Temizlik işini bitirince adamlar bir hayli susamış olacak. Hadi sahile koş. Sen şu ana dek bulduğum en kıymetli hazinesin. <laughs> Senden asla ayrılamam ben.
Hadi gel İlvi, su gerçekten çok güzel.
Yüzme bilmiyorum ki.
Aa, o zaman sana öğretirim.
Hı. Görünüşe bakılırsa temizlik işimiz sandığımızdan daha çabuk bitecek. <laughs>
Bir fok gibi yüzgeçlerim olsaydı yüzmem çok daha kolay olabilirdi.
Evet.
Aa!
<laughs>
Vicky!
Baba! Baba! İlvi'yi kaçırdılar.
Ne dedin?
Pax onu kaçırdı. Çoktan gemisine binmiştir bile.
Çocuklar, herkes güverteye. Hemen yola çıkıyoruz.
Ben seni su almaya gönderdim ve sen bir kızla geri döndün. Şimdi Halvar'ın köyüne nasıl habersizce saldıracağı söyler misin bana şaşkın?
Ben sadece muhteşem planınızı uygulamaya koydum, o kadar efendim.
Ne? Oh. Elbette muhteşem bir planım vardı. Bana ayrıntılarını tekrar hatırlatsana.
Flekli kız burada temizlikle uğraşırken adamlar korsanların yapması gereken şeyi yapabilir. Saldırır, yağmalar, dövüşürler. Tıpkı benim yani sizin planladığınız gibi kaptan.
<laughs> Bazen parlak fikirlerim beni bile şaşkına çeviriyor. <laughs>
Sandığınız kadar da akıllı değilsiniz. Vicky ve Halvar amca az sonra beni kurtarmak için burada olur bayım.
<laughs> Oh, oh. <laughs> Önce bizi yakalamaları gerek küçük kedi balığı.
Daha hızlı asılın küreklere.
Gemi fazla ağır baba. Şunlardan kurtulursak biraz daha hızlanırız.
Her şeyimizi attın ama.
Onları toplamak için dünyanın dört bir yanına sefere çıkmıştık kaptan.
Ve yine yaparız. Önce İlvi'yi bir kurtaralım.
Unut gitsin küçük karides. Bizi asla yakalayamazlar. <laughs> Yeni hayatına alışma zamanı. Güvertemizi ovalamaya başla.
Ah, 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 ah.
Neyin var senin? Flake'de sana temizlik yapmayı öğretmediler mi yoksa?
Ah, hayır, ben temizliği çok iyi bilirim. Tek sorun bu kocaman kovayı bir türlü kaldıramıyor olmam. Ama eminim siz iri ve güçlü korsanlardan biri bunu büyük bir rahatlıkla yapabilirdi.
Ne? Bize yaklaşmaya başladılar. Bu nasıl olabilir? Hı?
Ah, affedersiniz. Sanırım bir yeri unutmuşsunuz.
Siz şaşkınlar burada ne yapıyorsunuz ha? Hı? Oh. Oh. Ay.
Yükü boşaltmak da yeterli olmadı baba. Hala bizden çok hızlılar. <laughs> Tamam buldum. Şu kumaşı açmama yardım et.
Ah, onca çalışıp çabaladıktan sonra gerçekten çok uykum geldi. Biraz kestirmemin sakıncası var
Mecbursan uyu, yalnız dikkat et de kaptan seni görmesin.
mı? Ama adamlarınız kürek çekerken gerçekten de çok fazla gürültü çıkarıyor.
Biraz yavaş olun, kız uyumaya çalışıyor. Daha sessiz kürek çekin.
Harika fikir evlat. Artık o gemiyi yakalayabiliriz.
Ah. Ha! Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Herkes kürek başına, sizi tembel terekeler. Sen de şu oyunlarından vazgeç artık. Arkadaşların yetişebilsin diye bizi yavaşlattığını çok iyi biliyorum.
Bak!
Ağlamayı kes lütfen.
Ben annemi özledim.
Bak sana ne diyeceğim. Ben de annemi çok özlüyorum.
Sahi mi?
Evet, evet. Sefere çıkıp yağmaya gitmek sürekli bir iş. Onu yıllardan beri görmüyorum.
Ama ben bir annem var mıydı onu bile hatırlayamıyorum.
Aa, ağlama hadi.
Kesin dedim. Hemen şimdi kürek çekmeye başlayacaksınız. Hem sizi hem de annelerinizi köpek balıklarına yem ederim yoksa.
Bu kadar saçma davrandığım için çok özür dilerim. Seni teselli etmenin bir yolu var mıdır acaba?
O kız ayağıma dolanıp durmasın. Seni son kez uyarıyorum.
Tamam, buldum. Silahlarınızı temizleyeyim.
Bak istersen bir süre kaptana yaklaşmayalım. Sen git diğer silahları temizle. Ve beyler sizler de silahlarınızı verin.
Sanırım sizde bize ait bir şey var.
Silahlarınız baylar, silahlarınızı çekin. Silahlarınız nerede?
Burada. Aa, oh.
Sakın bu gemiye çıkayım demeyin. Çünkü adamlarım sizi paramparça eder. Hücum!
Ha, güzel. Şimdi sıra bende. Hücum!
O kadar acele etmeyin. Bir adım daha atarsanız köpek balıklarına atarım.
Durun, saldıramayız baba. Çünkü İlvi yüzme bilmiyor. Aha! Benim bir fikrim var. Ture, yardımın gerekiyor.
Ya hemen gidin ya da onu bırakırım.
Biraz sakin ol Sven. Pişman olacağım bir şey yapma. Bekle. Seninle bir anlaşmaya varabileceğimizden eminim. Kimsenin incinmesine gerek yok.
Oo, işte anlaşmamız şu. Bütün hazinenizi bana vereceksiniz.
1/4'ini.
Yarısını.
2/5'i.
5'te 2 mi? O ne kadar ediyor?
1/4'ten fazla.
En az yarısını isterim.
Bunu biraz düşünmem gerek.
Ha, konuşup durmaktan sıkıldım. Onu suya atacağım diyorsan eğer at hadi.
Atarım bak. Beni sınamaya kalkma.
Sen de o cesaret ne gezer?
Kaptan, kaptan o sadece zavallı masum bir kız, yapamazsın. Ne olur.
Kimse korkunç Sven'e ne yapacağını söyleyemez. En sevdiğim mücevherim. Hayır.
Aha. Bu acımasızlığın bedelini ödeyeceksin Svenucum.
Ha? Kaçalım.
Sağ ol Fox.
Akıllı oğlum sayesinde bir kez daha başardık Vikinglerim. Harikasınız. Bu gemiden attığımız onca erzağı affettirebilir.
Bu dağınıklık da nedir böyle? Halvar amca, gemimiz bu haldeyken Flake'e geri dönemeyiz herhalde. Hadi bakalım herkes bir fırça alsın ve ovalamaya başlasın. <laughs>